Evet, hepinize merhaba. Şu an o kadar bir yüksekteyim ki rakım bilmiyorum, saymadım, birazdan söyleyeceğim. Güzel bir kurumla rampa zorladık. Şu manzaraya bakar mısınız? Of, gökyüzü desen güzel. Yürük Mezarlığı diyorlar Sinanpaşa'da. O bölgedeyim şu an. Ve yolda giderken size gölü göstereceğim, ormanı, çamı. Bildiğiniz ikinci Karadeniz arkadaşlar. Hadi başlayalım yola. Mükemmel bir ortam. Temiz, oksijeni bol. Ya Allah bismillah. Hadi bakalım ya yakışıklı. Beraber bir tur atalım seninle. Afyonkarahisar İzole köy hizmetleri yapmış personel. Oo. Nasıl suyu? Bakabilir miyim tadına? Hmm.
Niye?
Bildiğin buz.
Soğuk anne. Şu an
Al bakalım. Yeterli. Ben ağır ağır gidiyorum.
Tamam.
Aha. Action ya, action. Uçuyorum resmen ya. Şimdi bir düşsem elemayım kıracağım. Allah'ım yağmur yağıyor. Çok güzel ya Allah'ım. Arkamdaki manzarayı görebiliyor musunuz bilmiyorum da çok güzel. Solda bir dere akıyor, mükemmel. <laughs> Var ya ekşim bir şey ya. Ellerim dondu. Güzel bir mekana geldik. Orman Genel Müdürlüğü'ne ait. Piknik alanları. Bildiğin Karadeniz. İkinci Karadeniz. Ama çok yoruldum ya, fena değil ha. Tıkır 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 bisikletine gidiyoruz. Hadi başlayalım. Evet. Of. Aman Allah'ım ne güzel ya. Pamuk gibi her yer. Görüyorsunuz değil mi? Dere nasıl akıyor. Şükür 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 Allah'ım. Afyonkarahisar'ımızda böyle güzel mekanlar, doğaüstü olaylar, doğaüstü güzel ortamlar. Ne kadar güzel değil mi olması? Dere akar güldür güldür güldür. Şu gönlümü güldür. Buz gibi ya.
Hadi gidelim, daha güzel mekanları da size göstereyim. Yürük mezarına gelmedim diyenler izlesinler, gelsinler. Ama elim ayağım dondu. Çok soğuk. Hava bayağı soğuk. Etkili soğuk ha. Şuraya bakar mısınız? Ne kadar güzel. Ilık ılık akıyor. Şuraya hamağını at iki ağacın arasına. Mis gibi. Oh, mis gibi ya. Hadi bir daha göstereyim de kaçalım artık. Ya Allah, bismillah. Hadi bakalım gençler. Kendini genç sananlar. Gidelim. Stukur, buradasın. Hazır mısın bebeğim? Evet. Nereye geldik? Yürük mezarlığına yaklaştık. Deremiz neredeydi? Gösterelim. Bak ne güzel. Devlet su işlerimiz kanalı açmış. Dağdan gelen suyu değerlendiriyor. Köyümüz burada. Şirin. Karadeniz evleri gibi çok güzel. Ama havuz çok soğuk. Siz siz olun. <laughs> Mayıs ay birine az kaldı bak. iki üç gün sonra Mayıs. Dondum. Vallahi dondum. Kollarım şu an çok kötü donuyor. <laughs> Şöyle bakalım beyler. Evet, amacımıza ulaştık. Görüyorsunuz çok güzel bir göl. Ortam böyle.
Şu an yağış var, başladı. Islanıyorum çok kötü, gözlüklerim falan sırılsıklam oldu. Üşüdüm bile beyler. Şu ortamı görmenizi isterim yani. Yürük Mezarı diye geçiyor burası. Mükemmel bir ortam. Gölün rengini görüyor musunuz? Yemyeşil, ne kadar güzel. Allah'ım, balıkçılar falan da var böyle. Bakın şurada olta atan arkadaşım var. Şuradakiler var. Ne yapıyoruz? Gölün kenarına gidiyoruz. Bir kamp kuruyoruz. Çok güzel gölümüze geldik. Üşüdüm. Ufak bir kaban buldum kendime. <laughs> Allah'ım, suyun rengi ne kadar tatlı ya. Yeşile de benzemiyor, mavi de benzemiyor ha. Şuralar bataklık. Normal olmaz, batarız. Bugün rüzgar var. Çok action, soğuk da var. Anam atam olsun, dondum. Benden bu kadar. Şermin, ne yapıyorsun? Mirza Bey, Şermin Bey. Ailecek geldik böyle. Hadi ne yapıyorsun? Göster bakayım. Orada ne var? Orada ne var? Hiçbir şey yok öyle mi? Mükemmelsin Mirzacığım. Seni seviyorum. Sen de beni seviyor musun oğlum? <laughs> Arkadaşlar yeni yeni Afyonkarahisar'da görüşmek dileği. Güzel bir ortam. Kampımızı kuracağız, biraz oturacağız. Semaverimizi yakacağız. Mis. Görüşmek dileği.